Kozal'da yaklaşık yirmi üç seksen bölgesi hissenin daha dip seviyelere ulaşmasını, hatta son dibi seviyesinin de altını görme ihtimalinden bahsetmiştim size. Bu kademe çok önemliydi. Bu kademenin altındaki hareketliliğin gördüğünüz gibi hiç tepki vermeden aşağı doğru salındığını görüyoruz ki gördüğünüz gibi on dokuz buçuk seviyesi hisse senedi için daha öncesinde önemli bir direnç seviyesiydi ve aşıldığında güzel bir yükseliş oldu. Daha sonraki düşüş sırasında ise destek olarak çalıştı ve akabinde güzel bir yükseliş oldu. O zaman buradaki desteğin çok kuvvetli olması lazımdı. Ama gördüğünüz gibi tek seanslık işlemde sanki hiçbir şey yokmuş gibi burada aşağı doğru bir sarkma var. Hisse senetlerinin genelinde piyasada iki lider arasında çok keskin bir fark olmasından dolayı seçim arifesinde ciddi bir belirsizlik söz konusu. E, tahta sahipleri de ya da parası elinde güçlü varlıkları olan yatırımcıların hisse senetlerinde genel itibariyle kaldıraçlı işlemlere yönelmesi bizim borsanın birazcık daha e, kötü bir duruma düşmesine sebebiyet vermiş gözüküyor şu anda. Baktığımız zaman Kozal'da bu son pik hareketini gerçekleştiren Citibank hesaplarının aldıklarını komple son bir haftada sattığını görüyoruz. Yani hisseyi hem kaldırdılar hem aynı kurum üzerinden düşürdüler. Aynı kişiler midir bilemeyiz ama giren çıkan rakamlar benzerlik göstermesi bu işi yapanların da yine benzer insanlar olduğunu söylettiriyor açıkçası. Baktığımız zaman emeklilik fonunun ve Deutsche Bank'ın satışları var aylıkta. Ama gördüğünüz gibi ilk on beş kuruma kadar hisse senedindeki satışların büyük bir çoğunluğunun karşılandığını görüyoruz ya da hiç değişmediğini görüyoruz. Bu ne demek? Hisse senedinin haftalığında gördüğünüz gibi dört milyonluk bir negatiflik varken ilk on kurum içerisinde bu satışların amorti edildiğini görüyoruz. Yani belli kurumlar üzerinden bu işlemler gerçekleştirilmiş, akabinde tekrar aynı kurumlara devredilmiş gözüküyor. Aynı grup içerisindeki, yani ilk on, e, aracı kurum üzerinden gerçekleştirmişler bunu. Benzer kişiler yapmış gözüküyor. Kasıt var ve hisse senedinin düşürülmesi kasıtlı olarak varant gibi e, işlemler yapılabildiği için bu tip hisse senetlerinde e, kaldıraçlı işlemlerden de yoğun şekilde gelir elde edilme ihtimalleri var. Hiç tepki vermemesinde muhtemelen bundan dolayı. Baktığınız zaman da Gedik'te ayın on sekizinden yirmi sekizine kadar altı milyona yakın bir çıkış var. Daha öncesinde altı milyonluk girişi vardı. Aynı şekilde yüklü miktarda satışını gerçekleştirdi. Bankof'un da, düzeltiyorum, Citibank üzerinden konuşuyoruz. Elinde lot miktarını yaklaşık yüzde yirmi üç seviyesinden bedelsiz arttırım sonrası yirmi beş buçuk bölgesine kadar çıkartmıştı. Daha önceki analizi hatırlatmıştım size. Bunu aynen, e, tekrar eski seviyesine getirdiler. Yani hisse senedi durağan bir ölü döneme girmiş oldu. Bu hisse senedi artık on dokuz buçuk seviyesinin üzerine çıkmadan kısa vadede tepki vermesi zorlaşacak ve on altı doksan on yedi bölgesine kadar hisse senedinin kar satışına devam etmesi beklenir. Bakın şu görmüş olduğunuz çizgiye kadar, yani şuradaki son pik hareketinden sonraki düşüş dibi bizim kısa vadedeki destek seviyemiz olacak. Bu bölgeye kadar hisse senedinin, e, çok güçlü bir direnç göstermeyecektir destekler. E, çabuk kırılacaktır. Ama gördüğünüz gibi bu kademenin on dokuz buçuk bölgesinin aşağıya geçilmesi bu kadar kolay olmamalıydı. Yani hisse senedinin düşüşü çok sağlıklı bir düşüş değil, kasıt var.
Bu yüzden piyasamızda yapabileceğiniz en güzel şey, en doğru şey beklemek. Ama e, bu tip hisse senetlerinde ölü döneme girdiği zaman belirli kademelerin altında azaltım yapmak uygundur. Tekrar bu kademelerin üzerine çıktığı zaman da tekrar pozisyonunuzu tazeleyebilirsiniz, riskinizi arttırabilirsiniz. Ama onun haricinde bizim şu an piyasamızda ölü bir dönemdeyiz ve birkaç hafta daha sabretmeniz gerekiyor. Onun haricinde borsamızda çok fazla zaten kayıplarınızın olduğunu biliyorum son birkaç ay içerisinde. Birçoğumuzun e, karları da önemli oranda azaldı. E, bu yüzden lütfen birazcık sakin kalmaya çalışın, birazcık mola vermeye çalışın. Endeksin de seyri yakın zamanda tekrar toparlanmaya yöneliktir ve emin olun her zaman orta vade ve uzun vade piyasalarının dönüş yapacağı noktalarda piyasalar çok dip seviyelere doğru yönelirler ve akabinden ciddi miktarda yükseliş gerçekleştirirler. Bizim borsamızda şu an enflasyon farkı ile beraber oldukça büyük fırsatlar var ve buranın şu anki bu seviyedeki maliyetler de sizi yıl sonunda her türlü çok rahat bir şekilde kâra götürebilir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.